Bu yaya geçitlerinde Kürtçe yazı vardı ve bu silindi. Ne düşünüyorsunuz?
Zaten olay bununla ilgili sosyal medyada çarkalanıyor. Ben de farkındayım. Dargeçit'teki bir milletvekili miydi? Valiliğin emriyle gelen yazıyı silmelerine çok büyük tepki gösterdi. Oradaki gösterdiği tepkiyi gerçekten kutluyorum. Hakkını verdi. Ama bu yazının bu şekilde gece kimse yokken etrafta tepkisiz bir şekilde silineceğini düşünüyorsalar yanılıyorlar. Bu konu da böyle kalmayacaktı. Tabii ki belediye el attı, olayı düzeltti. Bence böyle kalması da herkes için daha iyi. Onların kendi koyduğu kurallara uymak zorundaymışız gibi gösteriyorlar ama burada bizim de yaşadığımız, herkesle kardeşçe geçindiğimiz bir yer ve iki Kürtçe yazı, iki cümle, iki hece, bir Kürtçe yazı bir insanın bu kadar zoruna gitmemesi gerekiyor. Sonuçta Suriyeliler de geldi. Onların bu olaya bakış açısından bakarsak onların her yere tabelalarını koydular. Bunların hepsini gördük. Ama biz yüzyıllardır burada onlarla birlikte yaşıyorken bu şekilde bir tepkiyle karşılaşmak bu kardeşliğe ihanettir diye düşünüyorum.
Yaya geçitlerindeki Kürtçe yazılan yazıların silinmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yanlış bir şey. Kürt halkına karşı bir sıkıntılıktır yani bu.
Bence yanlış bir hareket. Sonuçta bizim Türkçe bilmeyen insanlarımız var. Hani onu görüp de okuyabiliyor. Ne anlama geldiğini bilebiliyor. Yani benim fikrim bence yanlış bir karar. Yani elimizden geldikçe müsaade etmeyeceğiz. Bu yaşlarımız için olsun, bu Türkçe bilmeyen insanlarımız için olsun. Müsaade etmeyeceğiz elimizden geldikçe.
Abi yani Türkiye'de yaşıyoruz tamam da hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir Kürt asıllı millet olarak kendi dilimizi savunmamız da konuşmamız da bence en doğal hakkımız. Bence çok saçma.
Bizim coğrafyamız biliyorsun Kürt coğrafyasıdır yani. Bu Suriyeliler İstanbul'da git, hastanelere git, havaalanına git. Suriye, Arapça her yerde yazıyor. Suriyeliler için yazılıyor. Ama 40 milyon Kürt vatandaşı var. Bir Kürtçe tabela bile tahammülleri yok. Bence geri gelmesi lazım.
Bu yaya geçitlerinde yazılan Kürtçe yazıların silinmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yanlıştır, silinmemesi gerekiyor. Batman'ın çoğu Türkçe bilmeyenler de var. Bazı Kürtçe anlıyor ne dediğini. Niye silinsin? Kime ne zararı var?
Olmaması lazım. Senelerdir var yani, bu saatten sonra niye birdenbire böyle bir tepki gösteriyor, onu anlamak mümkün değil. Kürtçe yazılı, İngilizce de olsun, Arapça da olsun.
Abi valla haksızdırlar. Niye siliyorlar? Ana dilimizdir Kürtçe. Niye siliyorlar abi? Siz haksız demeler lazım. Biz geri yazarız, merak etme.
Siz geri yazarsınız.
Aynen geri yazacağız. Nereye silmişler abi?
Her yeri silmişler abi.
Nerede? Ben silerim. Ben yazarım abi akşam. Gece yarısı olsun.